Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, bölgede zarar gören tüm köy evlerinin yeniden inşa edileceğini açıkladı. Merkez üssü Kahramanmaraş olan yıkıcı depremlerin ardından bölgedeki yıkılan köy evlerinin yeniden inşa edileceği açıklandı. Bakan Kurum'un konuya ilişkin olarak yaptığı sosyal medya paylaşımında deprem bölgemizi ihya ve inşa sürecinde yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş iki köy evi yapacağız. Güvenli, sağlıklı, yöreye uygun evlerimizi ahırı, bahçesi, özgün mimarisiyle inşa edeceğiz dedi. Kurum Malatya'da on sekiz bin, Hatay'da on beş bin, Kahramanmaraş'ta on üç bin, Adıyaman'da dokuz bin sekiz yüz doksan altı, Gaziantep'te dokuz bin beş yüz otuz altı, Diyarbakır'da iki bin dokuz yüz yirmi yedi, Şanlıurfa'da iki bin seksen bir, Osmaniye'de bin üç yüz yetmiş sekiz, Kilis'te bin iki, Adana'da yedi yüz bir, Elazığ'da üç yüz seksen altı konut yapılacağını duyurdu. Depremden etkilenen Gaziantep'in İslahiye ilçesinde depremzedeler için ilk etapta yapılacak üç yüz doksan dokuz konut için çalışmalar hızlandı.